Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin çok sıkıntı çektiği bir Mekke'den artık Allah'ın emriyle innellezîne âmenû vellezîne hâcerû ve câhedû fî sebîlillah, Allah yolunda hicret eden, Allah yolunda cihad eden o insanlar var ya, ulaike yercûne rahmetallah vallahu gafurun rahim. Allah'ın rahmetini umarak bu mücadeleye devam eden insanlara Allah mükafatını verecektir. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ilk önce, bakın bir peygamber ki kendisini kurtarmaya çalışmıyor. İlk önce kendi ashabını düşünüyor ve ondan sonra da onları Habeşistan'a hicrete gönderiyor. Habeşistan'a hicrete gönderdikten sonra Peygamber Efendimiz henüz daha Mekke'de duruyor. Ve bu esnada Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh gelip diyor ki ey Allah'ın Resulü, e herkes hicrete ediyor. E biz de hicret edelim, bana da müsaade. Ya Ebu Bekir sen hele bir dur bakalım dedi. Sana henüz izin çıkmadı dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem işte Hazreti Ebu Bekir'e belli bir zaman sonra sırrını açıklayacak, hicretin vaktinin geldiğini ve onun için de hazırlık yapması gerektiğini söyleyecektir. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hani ayeti celilede estaizu billah ve ma yantiku anil heva in huve illa vahyun yuha. Peygamber kendiliğinden, kendi hevesinden bir şey konuşmaz. Peygamber kendi hevesinden bir şey yapmaz. Allah neyi vahyettiyse peygamber onu yapar. Biliyorsunuz Zekeriya aleyhisselam için anlatılır. Zekeriya aleyhisselama da halkı işkence etmeye başlayınca o da onlardan kaçayım dedi. Bir ağaç dedi ki gel ey Zekeriya yanıma gel dedi, ben içime alırım dedi. Onundan dolayı Zekeriya aleyhisselam ağaca sığındı. Daha sonra da ne yapıldı? Daha sonra şeytan haber verdi. Testereyle Hazreti Zekeriya aleyhisselamı biçtiler. Neden, sebep neydi? Oradaki sırrı ilahi belki de o ağaca sığınmasıydı. Peygamber Efendimiz öyle yapmıyor. Vahyi bekliyor. Allah'tan gelen emri bekliyor. Buradaki ulul azim olan peygamberin büyüklüğünü gösteren bir hadiseyi görüyoruz. İşte o esnada Peygamber Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam gelip diyor ki ey Muhammed, biliyor musun senin kavmin artık karar verdi. Ne kararı verdi? Seni öldürme kararı verdiler.
Boykot üç sene boykot uyguladılar, yetmedi. İşkence yaptılar, yetmedi. Müslümanları sürdüler, yetmedi. Ama sonunda kararları Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi ortadan kaldırma olunca Cebrail aleyhisselam haber verdi. Bakın hangi noktaya kadar sabır ediyor? Biz hacılar sabır sabır deyince hemen ya hocam yeter artık diyebiliyoruz. Ama Peygamber Efendimiz son haddeye kadar, ölüm kararı verinceye kadar bölgeyi terk etmiyor. Ve ondan sonra Peygamber Efendimiz üzerindeki yeşil hırkasını çıkarıyor. Ya Ali, sen biliyor musun, güzel bir görev vereceğim sana. Sen o görevi yerine getireceksin. Ondan sonra sen daha sonra bizim arkamızdan bize katılacaksın.